Hepinize merhaba gençler. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Seven Days'in yeni bölümüne hoş geldiniz. İnanılmaz derecede gelişmiştik hatırlar iseniz. Fakat burası ne lan? Oğlum dur, hiçbir şeyim yok da. Fakat oyunun kayıt dosyalarında bir şey olmuş. Yani ne olduğunu inanın ben de bilmiyorum. Kayıtlı oyuna devam et diyorum, etmiyor. Güncelleme de gelmemiş. Bir anlamadım. Ne oluyor lan? Kapıyı açmış biri. Güncellemeyi denedim, olmadı. Yeniden başlayıp hayatta kalacağız. Bakalım. Şimdi şurada bu ne lan? Oyuna güncelleme gelmiş. He, bu şey. Bu ne? Bu ne oğlum? Hep zaman ödemesi sonuçlarına katlanırsın. Oğlum dünya bitmiş, ne diyorsun? Namaz geneli no dük dük duk dik. Yürü git. Sence dur bakayım. Bu sefer Güney Amerika'da başlattım. Ya da Orta Amerika, tam emin değilim. Buradan bir şeyler kıralım. Yani yaptığımız o kadar şey aslında kayboldu, gitti. Ne yaparız? Yapacak bir şey yok. Dürülü yatak üret. Üret. Tamam, bunu ürettik. Ne diyor? Oğlum her şeyi söyleme lan bana. Ben biliyorum bunu. Dürülü yatağı yerleştir diyor. Dürülü yatağı yerleştirmeden önce bir mızrak falan yapsaydım ya şuraya yerleşeydik bari ya. Taşla mı öldüreceğim ben bunları? Neyse şunu bir donalım. Heh, yerleştirdik. Sarı gezin. Hmm. Bak bunları toplayabiliyormuşuz. Oğlum ben bunları zaten topluyordum ki.
Gel lan tüy. Şimdi ok taşı al. Tamam. Bir taş daha lazım. Taş balta hemen üretelim. Tabii şu an oyunu bize üre öğretiyor. Lan her şeyimiz gitti ya. Çime yumruk atarak bitkileri toplamak için. Oğlum niye yumruk atıyorsun? Allah Allah. Pantolon. Pantolon üretelim. Üret kardeşim. Bunu giy. Oldu mu? Ağaçlardan tahta üret diyor. Ya biz bunları biliyoruz biliyoruz. Arkadaş. Bize bunları gösterme. Yalnız şurası iyiymiş ha. Sevdim ben bura. Şehre de yakın. Buraya yerleşebiliriz. Aslında baltayla temizlerim de. Neyse dur bakalım. Tahta sopa üret diyor. Üretelim abi. Üret. Hah. Tahta, tahta sopa. Başka? Kaynak bulmak için sarı mı? Bu ne kaynağından bahsediyorsun ya? Tamam. O bir ilke yay. Bir de ilkel yay üret diyor. Peki. Peki, peki. Yani şurada şehre yakın. Görünüyor en azından şehir. Kısmen de çok olmamakla birlikte fena değil. Korunaklı gibi. Aç bak kapıyı. Oğlum açsana kapıyı. Buraya ne diyor ya? Bir şey diyor burada da anlamadım. Lan. Yürü git. Yat aşağı. Yat. Evladım yat yere. Bu daha hızlı geliyor ya. Şunu bir... Oğlum öl lan artık. Ana. Abla sana zahmet ha. Sen de bir şey yaparsan. Şimdi kapı kilitli diyor. Tamam kilitli olsun. Şu kapıyı bir örtelim. Ört kapıyı. Değil. Heh. Ne saçma sapan bir yer lan böyle. Selamun aleyküm. Var mı lan burada biri? Boru. Taş güzel.
Ne oldu? Hava mı karardı? Buradan bir... Bu ne lan? Allah aşkına. Tuvaletten kağıt çıktı ya. Buralara bakamıyoruz. Dolaplar arayalım. Demir güzel. Boş dolap diyor. Oğlum nasıl akşam oldu hemen ya? Dur. Çıkamıyorum. Şurayı kapat. Ne biçim karavan lan bura? Nasıl kuru yemişçi lan bu? Selamünaleyküm gençler. Ver abi. Kemiğe gerek yok. Oo güzel. Ver kardeşim. Yok şuralarda bir şey yok. Oğlum pis su versene ya. Allah Allah. Kağıt çıkıyor. Tuvalet kile kile özetti. Kağıdın ne işi var ya? Fırın çürümüş et. Şurada bir şeyler. Oo güzel. Evet. Mikrodalga çürümüş et. Bunları araştıralım. Bir tane potato. Potato. Potato porto. Ne lan? Heh, araştırın. Of. Ya yeni bu olmaya başladı ya. Bu ne lan? Bunu kapat. Kalk. Allah kahretmesin. Bu ne biçim kalkış lan? Dere. Bir anda yukarıya doğru ışınlandı hayvan herif ya. Yani silah çantasından da ne bileyim. Ah. Neyse ilk geceyi burada geçiririz ya. Bak. Yat lan aşağı. Pil de verdi. Güzel. Şunu şunu oku. Oğlum bu oyuna güncelleme gelmiş. Üret. Heh, bir daha üret. O yüzden açamıyoruz ha. Çünkü bayağı değişmiş. Heh.
Ne diyorsun lan? Taş baltaya donanmak için yapı bloğu bir tahta bloğu yükseltmek için şöyle bastım. Ben bastım, tamam. Sonra ha yükseltmek için diyor. Tamam. Heh. Kamp ateşi üret. Üretelim. Ne yok? Tamam. Kamp ateşini yerleştir. Yerleştiririz, o kolay. Bir dakika. Bir saniye. Var mı burada uyuyan zombi? Ver lan şunu. Ver. Zombi zombi. Nasıl? Oğlum senin ne işin var lan burada? Hemen tipini. Yürü git. Bakma lan. Abi su versene ya. Gene kağıt ver. Tuvalet kağıdı veriyor. Ayna da yok. Yani tipi su. Oo. Oo. İlk elden silah vereceksin öyle mi? Hadi bakalım. Bakıyoruz. Dört. Silah milah yok. Sende ne var? Ver. Bunu giy. Bunu da ver. Cephane. Ver. Lazım olur. Kırılmış. Ulan. Ne olabilir yani? He? Böyle. iki bin on üç. Hmm. Demek ki zombi felaketi. Aç ulan kapıyı. iki bin on üçte olmuş. Burada bir şeyler var mı? Üf. Ulan ilk oyundan metali bulduk ha. Abicim şu kapıyı aç lan. Lan döveceğim ha. Nereden gideceğiz o zaman? Giremez miyiz buradan? Burayı aç. Bura üç yüz. Burayı aç ya. üç yüzde çok da yapacak bir şey yok. İnşallah tek kare açmaz. Dur bakayım. Allah kahretsin. Tek kare açıyor. Tek kare açıyor. Hadi oğlum. Hadi canım. Hadi canım. Hadi koçum. Hadi aslanım. Haydi. Yapabilirsin. Tamam, güzel. Ne yapıyoruz biliyor musunuz? Biliyor musunuz? Ya Ben senin gibi tekeri. La yürü git. Bölgenin tamire ihtiyacı varmış. Yapalım. Onar. Onarıldı mı kardeş? Heh. Şimdi şu ne? Oğlum ben şunu neden buraya koya... Ha. Benim istediğim bu ya. Tam ateşini bir yerleştirelim. Oğlum bunlar nasıl texture lan böyle? Bak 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 bak. İyi iş çıkardım. Potansiyeli bize kanıtlan en yakın beyaz yer karakolunun konumuna haritana işaret edip oraya vardığında mal alıp satabileceğim ve takas anlarını anlatabileceğim. Tamam şu uzatma evladım. Ne kadar çok uzatıyorsun ya. Aç. Kapı sekiz yüz yedi metre. Nerede haritada? Ha. Yalnız burası şehre de yakın gençler, ne diyorsunuz ya? Buraya sanki kurulabiliriz. Sanki. Ver abi. Ya gerçekten çöpte üç tane kemik mi var? Ha? Böyle odununu odununu küreğini ver kardeşim. Bu sefer var ya sıfırdan ev yapmaya kesinlikle uğraşmayacağım. Yani iyi oluyor ama aman gerek yok. Şöyle güzel biraz da kendinden korunaklı bir ev alıp onu geliştireceğim. Eğer bir sonraki bölümde tabii bizim kayıt da açılabilir. Bunu da bilmiyoruz. Burası Güney Amerika mı? Güney Amerika'da böyle mi oluyormuş evler? Abla bak gelme. Çarparım ağzına. Şu Orta Doğu deseydim. Gidiyor. Hoş. Hadi benim aslanım. Yumurta. Güzel. Yumurta değil. Bize çöl lazım. Çöl niye lazım biliyor musunuz? Çöl. Çünkü çünkü çöl abi. Çölde avize ağacı diye bir ağaç var. Son bölümleri izlediyseniz orada o oğlum bu ne lan? Bu yani bir eve girince acaba o evdeki ölen kişileri mi söylüyor? Anlamadım ki. Ekrandaki gezinme düğmesini takip et, tüccara ulaş. Tabi tabi tabi. Ne lan?
Şerbetçi otu. Al beni. Yürü git. Siz. Ver. Şu an her şeyi ver. Oğlum nerede lan bu tüccar? Bura ne? Baraj mı? Acaba içilebilir su mu ki o? Gerçi her yerde de virüs var da. İlk aşamada tüccara yakın bir yere kurulmakta fayda var gençler. Bir önceki Blood Forest. Bir önceki oyunda kanlı bir şey dedi, anlamadım. Selam abla. Selam genç. Yani geç. Burada mı? Giriş burası mı? Kapıyı açın kapıyı. Ne biçim bir yer lan bura böyle? Selamun aleyküm. Ver lan kitabı. Selamun aleyküm. Oğlum bu ne lan? Perişan olmuş, her yer talan olmuş. Ara. Ara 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 ara. Oo, dikiş kiti önemli. Dikiş kiti önemli baba. Burada bir şey var mı? Yok. Buralara bakalım. Dımdızlak. Taş var. Taş var, kum var. Burada hiçbir şey yok. Oo, kilisenin bacası tutuyor ha. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm.
We've got the best prices in the wasteland.
Abla kusura bakma, kilise olabilir ama selam verip giriyoruz yani. Envanterini görebilir miyim? Şimdi Şimdi bu neymiş? İtfaiyeci. Ah, sat. yüz dolara bunu sattık. yüz dolarımız oldu. Bu ne? Yemekle işimiz olmaz. Sat. Bunu okuyacağız. Bunu alır mısın? Sat. Tamam oğlum, on dolar olsun. Minimum elli, yirmi iki tane, minimum elli tane mi alıyorum seni? Allah. Bu ne ki? Falan bu mu? At lan bunu. Boru var ama sana veremem. Kusura bakmayacaksın. Tabanca var mı abla? Tabancadan ziyade crossbow, crossbow. Bow, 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 bow. Crossbow var mı? Hmm.
Anladım. Burada bir kasa olacaktı abla senin. Yok mu? Peki.
I hope you come back and see me sometime.
Var mı başka ihtiyacın? Tamam, konuştuk. Görevimiz neydi bizim? Tüccarı bul. Ödül yok, bin D P. Hani dört puanımız birikmiş. Bak şimdi. İlk önce şunu bir açıyoruz. bir. Sonra şunu açıyoruz. iki. Bak dur. Sonra dur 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 dur. Yük katırı. Hı. Şunu açıyoruz. Tamam mı? Sonra sonra madencinin de birini açıyoruz. Sonra tamam. Kalmadı mı? Kaldı. Heh. Madencinin de birini açtık. Devam. Aha tavuk. Aa, burası da açılıyormuş. Tamam. Şimdi önemli olan tüccarla konuştuk. Çam ormanı diyor. Ana. Ver bakayım, ver bakayım, ver. Bunu kullan lan. Bunu da kullan. Altın başak çayı işe yarayabilir. Valla birazcık ishalle cebelleş dayı ya. Olmaz mı? Çünkü oğlum bura ne güzel ev lan böyle. Allah Allah, ne güzel evler lan bunlar. Hani sizin evlerde posta kutusu yok mu abla? Abi. Dayı, teyze, neyse işte adınız sanınız. Giy. Giy, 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 giy. Şuradan. Burası çok büyük ya. Burası zapt edilmez. Şimdi gençler hem küçük olacak hem de az biraz korunaklı olsun. Yani şu evi mesela çok büyük yani. Ne yapayım ben bu evi? Biraz da e, çevresi geniş olsun. Çünkü Kanlı Ay'da dört bir yandan geliyor ya bu arkadaşlar. Çevresinin geniş olması görüş alanının daha açık olmasına olanak tanır. Zıbam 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 ondan sonra. Bu ne lan? Burada sıralı bir şey var. Oğlum yatın. Kalk, kalk lan geberdirim.
Geç yavrum sen de. Kemikle işimiz olmaz. Oğlum bura bayağı büyük bir şehir ya. Bence biraz buradan yirmi altı nokta altı. Ne istiyordu lan bu? Altın başak çay mı istiyordu? Yok oğlum, çayın mayın başağım maşağım. Ayrıca tüccarlar sana görevlerde verebilir. Bu ne lan? Evet. Bir an elimde altın başak çayı belirdi zannettim. Şimdi şurası bizim tüccarımız. Okey. Abla yürü gel abla. Vallahi dişlerini dökerim senin. Buralar ne böyle ya? Boş tarla mı lan bura? Anlamadım ki. Yani orada bir ev var. Aslında buranın yeri, konumu, açıklığı fena değil. Ama yine kendimize ev yapacağız. Bunun kapısına filan bir bak. Ya Rabbi, dökülüyor Allah'ım. Ver o kitabı bana. Aferin. Bunlar ölmüş mü burada? Ne, ne diyorsun ya? Bu yeni çıkmış. Bu oyuna ne zaman güncelleme geldi? Ne zaman güncelledi? Ve ben ne zaman güncel haline giriş yapıp oynuyorum? Hiç bilmiyorum bunları ya. Oo, ver ver. Ver ver. Her kitap yüz dolar gençler. Valla bir şey söyleyeyim mi? Biraz yine uğraştırıcı olacak ama ya bir gidin be. Biraz yine uğraştırıcı olacak ama şurası hem etrafı açık hem savunma yapabileceğimiz hem de tüccara yakın olan bir burası var vallahi, kusura bakmayın. Şurada içeride kalabilirsek Trader Jen. Tüccar Jen'miş burası. Buraya bir tane burada uyurum ya ben, kanlı manlı önemli değil ki benim için. Yattı var. Bu neydi lan? Altın paşak çiçeği ver.
Aa. Bunun içindeki şeylere bir şey yapamıyormuşuz. Peki. Ne olur yani şuradan bir tane altın başak çiçeği versen. Şunu. Evet, ilk bölümlük bu kadar olsun gençler. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Evimizi direkt yapmaya başlayacağız artık. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalı takip etmeyi unutmayın. Hepiniz hoşça kalın. Şurada içeride duralım. Haydi.